Şöyle size Kırşehir'i göstereyim. Lambada bekliyoruz şu anda. Bugün pazartesi, çok kalabalık. Şu belediye. Araba hareket ediyor ya, sallıyor olabilir. Terme Caddesi.
Şehir, şehrin en yoğun caddelerinden biri.
Biz şöyle pazartesi pazarına doğru gidiyoruz. Pazara gidiyoruz. Pazarda çekmek isterim ama çektirmezler. Çektirmiyorlar. Bizim Kırşehir öyle şeye alışık değil ya fazla. Tedirgin bakıyorlar. Onun için çekemiyorum. Kusura bakmayın. Şimdi pazara doğru dönüyoruz. Buradan kapatıyorum. Daha sonra görüşürüz. Meşhur Ankara Caddemiz.
Yeni yapılan hükümet, hükümet binası.
Yeni yapılan hükümet binası.
Bilmiyorum, söylemen lazım.
Neyi söyleyeyim? Daha önce de çektim ya. Kırşehirliler biliyordur zaten de. Kırşehir'i özleyenler varsa izlesinler.
Toprak Mahsulleri Ofisi. Migros. Kırşehir Şehir Diş Ağız Diş Sağlık Merkezi. İl Sağlık Müdürlüğü. Burası da köprü. Üst geçit. Şurada sağ tarafta hastane. Ahi Evran. Evet.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Kolay gelsin. Sen de çiğ köfte mi yapıyordun?
Ee, ben de sağ olun yardım yapayım dedim size yetişi hazırlayacaktım gene de hazır edemedim.
He. Biz gelirken şeye uğradık.
Andı.
Dişçiye uğradık. Oradan da markete uğradık.
Hı.
Siz ne yaptınız? Ne var ne yok?
Biz de işte gelirken e, yeşimi aldık geldik. Geri çarşı şeye gitti. Şurada cenazeye de gidemedim. Alt komşuda cenaze var.
He.
Oraya da gidemedim. Hı.
İyi.
Onlar gelene kadar hazır edeyim dedim ya. Yine de olmadı.
Biz de pazara uğradık. Ee, düdüklümüz vardı tamirde, onu aldık.
Hmm.
Ondan sonra eve geldim. Çamaşırları falan topladım.
Yapıldı mı düdüklü?
Yapılmış ya, bir, bir buçuk lira verdik. bin beş yüz lira.
Ay, ay, üstüne de koysaydı yeni alsaydı.
He dedim de vermiş bulunduk bir kere, yapılmışken ben mecbur vereceğim parasını.
Hmm. He canım. Tüh.
Eski modelmiş.
Hmm.
Yenileri on on iki milyarmış ama.
Düdüklü mü?
He, fisler. Onu aldık geldik eve, çamaşırlar topladım, katladım.
He.
Ondan sonra yeşillikleri yıkadım. Ondan sonra dişçiye geldik.
Ben de hiçbir şey.
Gelirken geri markete uğradık. Buraya geldik. Benim pazartesi günleri aşırı bir yoğun şeyim oluyor hiç.
Hmm.
Full dolu oluyorum.
Ben pazara gitmediğim için pazar sorunum yok bende.
He. Ben pazarda gidiyorum. Başka işlerimiz de oluyor bizim. Hepsi bir güne sığdırdığımız için.
Ha.
İri iri sıkıyorsun ha sen.
Ha. Ne bileyim, yoruluyorum. Ko, ko.
Sen elinde mi yoğurdun?
Yok, makinede yoğurdum da son, son, son sonra makinede şey yaptı.
Sizin, ma sizin makine çok olunca fazla yoğurmuyor.
Dışı. Çok alınca hani düğü şişe içinde ya, o zaman dışına şey yapıyor.
He. İyi. Şöyle bir de dışarıya bakalım. Hava bulutlu.
Ha.
Kapalı. Şöyle göstereyim. Bağlarbaşı. Evet. Şirin Kırşehir'imiz. Bize göre şirin.
Tabii canım, bize göre şirin, şirin. Şirinleri şirin hem de.
Petlas gözükmüyor ha. Gözüküyor da çok, çok uzak. Evet. Şöyle. İçeri gideyim. Müziği kapatsınlar. Müziği kapatın dedim.
Ka- müziği kapatın lütfen. Duymazlar ki. Bizi sağlar.
Hemen tak tak.
<laughs> Müzik kapatın. Müziği kapatın.
Yok müzik yok, ne oldu ki?
Ya şimdi şey,
Beni çekme.
bir şey olmaz.
Aa.
Şöyle. Siz de bir çekeyim. Burada hastamız da var. Gözünden ameliyat oldu.
Ee, enişte senin görüşlerini alalım. Çarşı pazar.
Hı?
Çarşı pazar fiyatlar nasıl?
Çarşıda ve pazarda fiyatlar nasıl diyeyim?
Fiyatları sordum.
Fiyatlar tuzlu, tadı yok.
Niye?
Pahalı ya.
Ha, pahalı.
Pahalı.
Öyle havada kapalı bugün. Sizin burada da cenaze var herhalde.
Hmm.
Allah rahmet eylesin kimse.
Cenaze var. Kuralıymış adam.
He. Yazık, yaşlı mı?
altmış üç altmış dört diyorlardı ya.
Yaşlı değilmiş.
Hı?
Yaşlı değilmiş.
Karısı geçen sene öldü de.
He. Evet, daha sonra görüşelim.
Çiğ köfteye hazırlandık, hazırladık. Diyemiyorum da. Bizlere afiyet olsun.
Buyur beraber olsun. Bugün ben
Buyurun beraber olsun. Zeynep'in kanalında kalın.
moderatör benim bugün.
Buyurun beraber.
Bugün ön planda yokum. Çeken yok çünkü.
Yakındaysanız gel. Yakındaysanız gelin buyurun beraber olsun. Beraber yiyelim. Bizlere afiyet olsun. Zeynep'in kanalında kalın.
Hoşça kalın, dostça kalın. Beğenilerinizi yapmayı unutmayın. Kanalımda kalın.